Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bir ana hesabımdaki arkadaşlar ücretsiz şeyleri alacağım. Sonracıma neydi işte yan hesapta kupa kasmayı devam edeceğiz. Uuu. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar en çok istediğiniz karakteri yoruma yazın arkadaşlar. Benim en çok istediğim karakter Amber. Şimdi alalım da. Kutudan fazla yazarsın. Bunu da deney, deneriz arkadaşlar bir ara. Arkadaşlar şu skin'i çok istiyorum ama işte elmas mı yetmiyor? Hiçbir şey elmas harcamayacağım. Beyaz mı? Neyse arkadaşlar, evet yan hesabıma gireceğim biraz. Arkadaşlar şu Poco'nun bir aksiyonu koruyucu notlar. Notalar diyordu galiba arkadaşlar, notlar değildi. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar bugün de kupa kasacağız. Oha, tek hesaplaşmada bir milyar tane görevim varmış arkadaşlar. Bunları yaparım bir yandan da. Bir yandan kupa kasarım işte bir yandan. Aga reis reis reis. Arkadaşlar onu öldürdük evet. Kilo görevim varsa arkadaşlar kilo alayım. Ortada adam varsa ultimi doldurup bir anda şöyle arkadaşlar ortadaki adam da aldık. Barley'e gidip boom, Barley'i de aldık arkadaşlar. Nita, Nita gel yavrum, acımayacak. Acımayacak yavrum. Nita babana gel. Neredesin? Düzgünce çık, öldüreceğim işte, hadi. Ultimi yanlışlıkla kullandım arkadaşlar. Artistiz biz dedim arkadaşlar. Artistim.
Oh, Shelly bro. Arkadaşlar neden vurmadın diyebilirsiniz. Hasar verme görevim varsa belki arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok akıllı, ultiyi uzaktan kullanıyor. Boom. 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 İşte bu. Murtizarın. Of. Bayağı görev yapıyoruz. Canımız şu an aynı gibi arkadaşlar ama ben bunu öldüreceğim. Bu. Arkadaşlar öldürecekti. Şuradan. Silahım, silahım, silahım. Bunu nasıl öldürürsün? Kır diyorum şöyle. Kır diyorum arkadaşlar. Bunları böyle görünce arkadaşlar gelirler. Yükleri alırlar. Alırlar. Ya bunu alırlar. Ya ben niye hasar vermeye gidiyorum arkadaşlar? Saçma. Gel ben sana bir hasar vereyim. Gel ben sana bir hasar vereyim. Brawl Stars oynarım Spike Crow. Brawl Stars oynarım Spike Crow. Emir alırım. Baba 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 pro baba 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 pro. Cycle öldürdüm arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sen gel bakalım. Sen gel bakalım. Sen gel bakalım. Sen gel bakalım. Lım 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 lım. Selam. Hızlı maç kazanmam gerekiyor ya. Görevlere hiç bakmayacağım arkadaşlar. Direkt maçı kazanmaya oynayacağım. Bir yandan da kupa kasmam gerekiyor arkadaşlar. Görevler zaten tamamlanır maç içerisinde. Bir. Hadi ya öl. Shelly selam.
Ya nereye kaçıyorsun? Gel ya. Hadi ya, neredesiniz? Kardeş çıkın öldüreyim işte ya. Buradasın El Primo. Bak El Primo gel. Tamam, El Primo'yu ben aldıysam bunu da alırım zaten. İyisi. Bum bum bum. Gel. Buradan bum. Bum bum. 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 Gel Rosa bebeğim. Bum. Canım maskeni sataştım arkadaşlar. Az kalsın ölüyordum. Arkadaşlar bu hesapta hiç şu ana kadar hesaplaşmada birinci olma dışında şeyim olmadı yani. İkinci de olmadı, üçüncü de olmadı. Hadi ya, neredesin? Babuş. Arkadaşlar böyle sinirleniyor musunuz siz de? Ben çok sinirleniyorum ya. Gelsinler çıksınlar döveyim işte. Oo. Burada bularmış. Adı da bulmuş. Nasıl bir şarkıdır bu kardeş? Devam ediyoruz arkadaşlar. Hiçbir şeye bakmadan bum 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 yani. sekiz dakika otuz saniye olmuş. Hmm. Arkadaşlar ben on beş dakika olmuş diyorum ya mesela videolar. Şu anda sekizde. Şu an aslında yirmi dakika falan oldu. Biz bunu montajla kısaltıp on dakika on beş dakika civarlarında yapıyoruz. Ama arkadaşlar mesela şey videomda, kupa kasma videomda arkadaşlar öyle bir şey yoktu yani. Gel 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 gel. Boom. Arkadaşlar ölüyordum.
Selam. Hadi bu. Bu bu kime lan, kime kim? Kime vuruyorsun lan? Arkadaşlar canım az kalmıştı, ölüyordum. O, arkadaşlar bütün görevleri yapmışız bu. Bir tek şey görevi kalmış işte. İki maç kazan. İki maç kazanınca arkadaşlar bir bakacağım kaç kademe falan ilerlemişiz. Sen kime lan, kime kime? Canım azken sataşıyor arkadaşlar. Hayır! Hayır! Hesapta ilk beşinciliğim oldum arkadaşlar. Altıncı olmuşum hatta. Kim kaçırmışım şu kadar. Hmm, yani onu diyormuş arkadaşlar orada. Arkadaşlar. Bir tarihi yazacaktım. Bin kupa olana kadar birinci olmadım. Oha lan! Oha arkadaşlar. Nasıl ya? Arkadaşlar artık oyun dedi ki ya biraz o güzel oynuyor şu oyunu ya. Kutuları falan al oyun artık, bot gelmeyecek sana. Yani bot gibi. Bu. Bu. Bir kere daha vurma. Arkadaşlar. Ben mi kötü oynuyorum? Bende mi sıkıntı yoksa? Bu. Şunu alacağım ve oraya atlayacağım arkadaşlar. Şuraya. Tam önüne atladım. Bu. Colt uzaktan alabilirim. Arkadaşlar şöyle onun için şuraya atacağım. Arkadaşlar uzakta kalmıştım geldi. Ba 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 pro pro max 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 max. Arkadaşlar on maçta yani tek hesaplaşmaya girin arkadaşlar. Hepsinde birinci olun. on maçta yüz kupa easy oluyor.
Sen gel benim yanıma. Cici. <laughs> Team oldum arkadaşlar, sattım. Şeli abla. Ablam canım ablam. Gerçek ablam daha canım arkadaşlar ama Şeli ablamıza da yan gözle bakanı öldürürüm. Hayır, hayır, hayır. Yani o kendisi öldürür arkadaşlar, ben bir şey. Beş yüz olduk arkadaşlar. Aşırı fazla görev yaptım arkadaşlar. Bak kutusu falan. Arkadaşlar şimdi kutuları açalım. Savaş kutusunu açıyorum, bir şey çıkmaz. Büyük kutulardan da bir şey çıkmaz arkadaşlar. Bir tane mega kutu, pardon büyük kutudan da üç yüz. Arkadaşlar bayağı karakter var. altı yazması gerekiyor diyecektim, yazdı. Diyor güzel karakter var. Jackie! Arkadaşlar! Süper Ender verdi. Direkt arkadaşlar Süper Ender. Süper Ender. Süper. Yes, Süper Ender, o kadar sevindim. Ama arkadaşlar sonuçta yani enderlerimiz tamamlanmadı galiba. Aynen, Poco yok bizde galiba. Bilmiyorum arkadaşlar işte. Ama Jackie çok hızlı çıktı yani. Bu hızlı kendi hesabıma bile arkadaşlar. Gerçi kendi hesabım çok üstünken arkadaşlar şey geldi de Jackie. Bum bum bum. Bum bum. Artık benden kaçamayacaksınız rakipler. Lan gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi full kaçıyor.
Shelly sen gaz. Bak gel seni çektim bak. Bak bak bak. <laughs> Gaz öldü arkadaşlar. Arkadaşlar anne hesabıma altı yazıp başka karakter çıksaydı daha iyi olurdu. Mesela şey gibi Amber gibi. Neyse arkadaşlar yani zaten o, o kadar neydi işte kendi hesabımı öyle yapmaz. Arkadaşlar hesabıma karakter vermiyor. En son Colette verdi. Colette bir ay önce mi ne verdi? Üç haftada olabilir. Ay. Dur dur. Gel. Arkadaşlar etkilenmedi. Gel. Bu bu. Lan şöyle o kadar döndüm lan. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar dört yüz kupa alıp bırakacağım. Bu videoda arkadaşlar bu video karışık video oldu. Aslında videonun adı arkadaşlar kupa kasıyorum olacaktı. Sonra değiştirdim, bir dedim ki ne görev yapıyorum olsa, çünkü bayağı görev yaptım arkadaşlar. Sonra kutu açtım bayağı arkadaşlar. Kutu açılımı olsa dedim. Yoksa bir, bir Jack'i çıktı. Jack dedim ki arkadaşlar. Jack'i çıktı mı olsa dedim arkadaşlar. Yani bin tane başlık buldum video. Arkadaşlar şunlar lazım. Görürsünüz arkadaşlar.
Arkadaşlar madem ki dedim ki beş yüz kupa olur, pardon dört yüz kupa olunca bırakalım dedim arkadaşlar, dört yüz kupa olalım öyle bırakacağım. Hadi üç kupa, üç kupa, üç kupa. Arkadaşlar burada komplo ya. Hayattaki bütün şanssızlıklarımı kullandım. Neyse arkadaşlar, yan hesabım gelişiyor yani, o da iyi. Bu bu bu. Bu arada arkadaşlar Demir Göksu kanalına da abone olun. Goksu diye. Ve Göksu muydu, Goksu muydu? Şöyle bir şey yazınca çıkıyordu arkadaşlar. Colt alıyor bir tek beni ya. Çünkü uzak vuruyor ya arkadaşlar. Ben de hep yakın karakterleri seçip duruyorum. Burada bence veya şurada arkadaşlar. Tamam, burada da yoksa şurada. Ha. Arkadaşlar üstte demiştim zaten. Son kez arkadaşlar. Bir üst rütbe yapalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.